Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Yozgat Sorgun Araplı kasabasındayız. İsmin neydi kardeşim?
Ömer Alparslan.
Ömer Alparslan. Ee, arkadaşlar dört çocuklu bir aile. Bu oturduğunuz ev kira.
Kira. Evet, satıldı şu an.
Hı hı.
Ev sahibi çık diyor, boşalt evi diyor.
Hı hı.
Ben de bir ev yaptım. Orayı toparlayamadım. İşte
Bu evi kendin mi yaptın, yardımlarla mı yaptın? Nasıl oldu?
yardımlarla yaptım. Eşin dostun yardımıyla.
Ne eksiği kaldı?
Benim orada kapılarım, tabanın şapı, penceresi, işte mutfak tezgahıdır falandır.
Hı hı. Şimdi anladım.
İçinin ıvırı zıvırı yani.
Ee, senin bir rahatsızlığın varmış. Ne rahatsızlığın?
Evet, benim rahatsızlığım epilepsi rahatsızlığıyım ben. Epilepsi hastası.
Böyle bayılıyorsun.
Evet, inşaatlarda falan çalışamıyorum.
Bayılıyorum.
Bir on gün, on beş gün gidiyorum, geri geliyorum.
Geri geliyorsun. Rahatsızlığından dolayı çalışamıyorsun da.
Yani uzun bir süre çalışamıyorum.
Dört tane de mi çocuğun?
Evet, dört tane de çocuğum var.
Yenge var. Şimdi bu eve e, satın almışlar duyduğuma göre başka biri.
Evet, burası satıldı.
Size ne kadar mühlet verdiler çıkmanız için?
Bana burayı için bir ay müddet verdi.
Bir ay mühlet verdi.
Evet.
E, şimdi senin de böyle bir yarım kalmış evin var bu köyde.
Evet.
Şu karşı tarafta. Şimdi gidelim bir de orayı çekelim. Tamam mı?
Olur abi.
Olur mu?
Tamam, olur.
İnşallah bunu paylaşırız. Tamam.
Tamam abi.